Daha söz veriyoruz. Şehitlerimize, gazilerimize, ecdadımıza bir kere daha söz veriyoruz. Devletimizin, milletimizin, Türkiye Cumhuriyetimizin ilelebet payidar kalması için hep birlikte çalışacağız, emek ortaya koyacağız, alın teri dökeceğiz. Evet, bu duygularla bir kere daha Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Daha nice doksan dokuz yıllar, nice yüzyıllar Cumhuriyet Bayramımızı kutlamanın nasip olmasını diliyorum. Ve bir kere daha Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadele kahramanlarımızı, vatanımızı vatan yapan, bayrağımıza kanından rengini veren aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi, ebediyete intikal edenleri rahmetle, hayatta olanları şükranla yad ediyorum. Bu meydanı doldurduğunuz, şenlendirdiğiniz için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.